Ay benim içimde çok kötü bir his var. Yani bence senin arkadaşın bu konuyu eline yüzüne bulaştıracak.
Bence senin arkadaşın bir sussa, benimki konuyu güzelce izah edecek de. Kız susmuyor ki. Çocuk ne yapsın?
Ya bırak lütfen. Bu konunun güzel izah edilecek bir tarafı mı var acaba?
Tamam bırakayım. Şu dilden dile anlatılan efsanevi altın kalp tatlımızın hikayesine gelelim istersen. Bu konuyu biraz açmak ister misin?
Ya Başak işte konuşuyor biliyorsun her zaman geldi yani. Konuşuyor işte. Ha?
Ne güzel işte. Sen de konuş.
Bir dakika. Sen az önce bizim tatlımız mı dedin?
Değil mi? Bize özel.
Evet. Yani bazıları izin verse başka özel şeylerimiz de olacak belki ama...
Diyene bak. Geçen gün ne olduğunu anlamadığım bir kıskançlık krizine girmeseydin bu özel şeyleri paylaşabilirdik.
Ben.
Hı hı.
Hiç de bile. Ya sen asıl şey bak, bir arkadaşına bak ya, Rüzgar'a bak yani sürekli gözleri üzerimizde.
Ha şöyle. Gelelim konumuza.
Esas konuya gelecek olursak.
Gel aşkım. Hadi bak bir türlü gelemedin. Ter içinde kaldın gel.
Şimdi bizim bugün burada toplandığımızın bir sebebi var.
Evet, beni şövalye ilan etmek.
Başak.
Tamam şaka yaptım ben. Pelin söyledi, kutlama yapacağız.
Evet, yani kutlama ve konuşma. Yani bazı ayrıntılara dair konuşmak için.
Tamam ben anladım. Sen şimdi böyle kız isteme, söz, nişan, düğün falan onları konuşalım diyorsun. Çok haklısın. Her şey paldır küldür oluyor çünkü.
Aslında daha genel. Yani daha genel bir şeyden bahsedecektim ben. Bahsedeceğim de yani. Ama daha genel bir durum bu. Şimdi...
Yok. Yani Bülent bir şeyler anlatıyor ama bence daha konuya giremedi. Ay canım arkadaşım nasıl da mutlu. Birazdan çok üzülecek.
Tamam. Tamam kuzum. Konuşuruz. Hı hı.
Öptüm ben de, bay bay.
Kuzum ya. Vallahi kıyamam Başak'a. Ya nasıl toparlayacağız biz bu kızı?
Of. Hayır Allah vere de inşallah öğrenince sinirden yüzüğü bir kenara fırlatıp atmaz. Koskoca dükkan, ben nasıl bulacağım o yüzüğü ya?
Hakan sen hala daha yüzük diyorsun ya. Ya kız yıkılacak, al eserini övün.
Ya Simay bu kadar olmaz ama yani.
Sen yaptın oldu ama.
Kızım yeter artık ya. Sanki ben Başak'a komplo kurmuşum gibi. Allah Allah. Ben o yüzüğü sen mutlu ol diye aldım. Sen ne yapıyorsun? Beni günah keçisi ilan ediyorsun. Yok arkadaş, duramayacağım ben daha fazla, yok.
Bir şey derdim de neyse.
Allah Allah.
Söyleyeceğim valla çatlarım. Babama çok ayıp bir şey yaptım bence.
Canım sen büyüklerin işine karışma tamam mı Bengüsücüğüm? Bak kızmaya başlıyorum gerçekten.
Bazen sen benden daha çocuksun.
Hah, aferin. Aferin kızım, koru babanı. Tamam koru. Aferin, çok güzel.
Ay bunlar da gittiler, tatlı oldular, gelemediler.
He.
Sen biliyorsun değil mi bunların böyle altın kalp macerası var ya, mutlaka her defasında bir şey oluyor. Bakalım bu sefer ne olacak?
Başak ben seninle bir şey konuşacağım. Mevzu çok önemli. Tamam mı? Çok önemli bir mevzu.
Ay ay söylüyor, söylüyor.
Çok ters girdi konuya.
Evet.
Dur tamam, ben anladım. Sen benim bulduğum evlerin kirasını yüksek buldun çünkü durumumuz yok. Olsun, durumumuza göre bakarız.
Hayır yani bu daha da ötesinde bir durum şu anda.
Tamam, tamam ben şimdi anlıyorum senin ne demek istediğini. Sen düğün, nikah onları konuşalım diyeceksin. Sen diyeceksin ki sadece nikah yapalım, düğün olmasın. Ben de sana diyeceğim ki asla. Ben yıllardır bu anı bekliyorum, düğün yapacağım. Benim çağırmam gereken çok insan var. Ben de yıllardır bunun peşinde koşuyorum. Ne yapıyorum?
Başak bir saniye susar mısın? Lütfen. Ben anlatacağım şimdi sana. <clears throat> Şimdi öncelikle şunu bilmeni isterim ki ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Yani sen benim canımsın.
Dur, lafını unutma. Lafını unutma, çok özür diliyorum biz. Evet, emlakçı arıyor. Ben ona demiştim ki gece gündüz saat kaç olsa eğer uygun bir ev bulursan bana mutlaka haber, çok özür dilerim. Alo. Merhaba. Teşekkür ederim, iyiyim size. Ay, gerçekten mi? Hayır, onun fiyatını biraz indirim. Şimdi bizim durumumuz yok. Biz durumumuza göre ben seninle şey yapacağım, hatırlatacağım. Ben size tekrar bir...
Şu telefonu bir kapat Allah aşkına ya. Ya bu nedir Başak? Daha dün bir bugün iki. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bir yüzük taktık hemen yok düğün planları yok ev tutmalar bilmem zırt pırt. Ne yapıyorsun sen ya?
E ya ne olacaktı? Ne olacaktı? Sen bana yüzüğü takacaksın, bir yıl söz, bir yıl nişan falan derken aradan böyle zaman geçecek. Sonra diyeceksin ki yok efendim bizim ilişkimiz yıprandı. Aman kardeş gibi olduk, arkadaş gibi olduk. Sen benden daha iyilerine layıksın. Ben tükendim, tükenmişlik sendromuna girdim diyeceksin. Beni göndereceksin değil mi ondan sonra?
Ya ne alakası var Başak? Bir saniye susar mısın lütfen ya?
Ay yok ben dayanamayacağım. Gidip kaldıracağım Başak'ı duymasın.
Hayır ben niye susuyorum, sen niye anlatıyorsun? Sen bana evlenme teklif ettin, sonra da panik oldun, şimdi tüymek istiyorsun ama buyur bu işte.
Başak ya bir saniye susar mısın? Bir saniye ya.
Ay yok ben Başak'ı kaldıracağım yani duyarsa yıkılır.
Ne yapıyorsun ya? Bıraksana bileğimi.
Senin sorunun bu. Erteliyorsun. Gerçekleri duymak istemiyorsun.
Hiç de bile. Ya bırak, Başak'ın yanına gitmem lazım, bırak. Sinan saçmalama, ne yapıyorsun?
Konuşacağız.
Neyi?
Her şeyi. Rüzgardan başlayalım mesela. Ne öğrenmek istiyorsun?
Ne öğrenmek isteyeceğim canım?
Pelin. Lütfen kaçma artık. Sor.
O senin neyin?
Arkadaşım. Dostum. Sırdaşım. Rüzgar benim için gerçekten çok önemli biri. Ama hepsi bu. Sadece bu kadar.
Ne bileyim, sanki öyle değilmiş gibi.
Ben sana ne zaman yalan söyledim? Öyle. Geçmişte de öyleydi. Şimdi de öyle.
O da mı böyle düşünüyor?
Evet. Peki biz neyiz?
Bilmem.
Hep birbirine bakarken buluyoruz gözlerimizi. Sence de bunun bir anlamı yok mu?
İnanmıyorum.
Ah! Ay öğrendi canım arkadaşım. Ay yakalayacak.
Ya, inanmıyorum. Ya, aşkım, canım.
Bülent'i boğuyor. Başak! Başak yapma dur. Başak yapma. Ben de nikah günü terk edilmiş bir kadınım. Çok mutsuzdum, depresyondaydım. Hayatın sonu geldi zannettim ama çok mutluyum, çok mutluyum. Hiçbir şey yok. Değmez. Ya herkes evlenecek diye bir kaydım var tatlım yani.
Vallahi herkes evlenecek diye bir kaydı olmayabilir ama ben evleneceğim diye bir kaide var. Evet, hadi müjdeyi sen ver hayatım.
Biz hiç öyle bir ay falan beklemeyelim, hemen evlenelim dedik.
Ya inanabiliyor musunuz? Sabahtan beri bana bunu söylemeye çalışıyormuş. Kıyamam, ter boşaldı içinden ya. Ya ben Yerim ya, çok mutluyum. Sistem darısı senin başına ya.
Ay çok mutlu oldum. Tebrik ederim.
Ne bileyim abi, bu daha doğru geldi bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.